Merhaba değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesi var. Abdullah Zeydan'a ceza verildi. Evet, günlerdir tartışılıyordu. Abdullah Zeydan'a üç yıl dokuz ay hapis cezası verildi. Van Büyükşehir Belediyesi Eşbaşkanı Abdullah Zeydan'a örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs iddiasıyla değerli izleyenler. Bakınız bu cümle çok önemli. Tekrarlıyorum. Örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs, yani yardım etmemiş, teşebbüs etmiş. Artık bunlar insanların bakışlarını, niyetlerini, amaç bırakın, yürüdükleri yolun ne olduğunu bilerek ona göre olabilir olasılıkları üzerinden teşebbüs girişimi olmuş ama olmamış. Öyle niyetlerini okuyorlar ve üç yıl dokuz ay hapis cezası verdiler. Verdiler. Abdullah Zeydan'dan tabii ki ilk tepki geldi. Birazdan paylaşacağım. Dedi ki otuz bir Mart'ta demokratik yollarla Van halkıyla baş edemeyenler yargı kumpaslarıyla, yargı tuzaklarıyla bir kez daha Van halkının iradesine çökmüşlerdir. Bizim şahsımızda bu karar yok hükmündedir ve siyasidir. Askerlerin ifadeleri ve bilirkişi raporu lehimize olduğu halde karar siyasi talimatla verilmiştir. Bu karar bir milyon iki yüz bin Vanlı'nın iradesine çökme girişimidir. Bunun karşısında demokrasi, adaleti, halkın iradesini sonuna kadar koruyacağız dedi. Dilerseniz değerli izleyenler, Sayın Zeydan'ın açıklamasını hep birlikte izleyelim. Çünkü önemli açıklamalarda bulundu Sayın Zeydan.
Neslihan Şedal irademizdir. Neslihan Şedal irademizdir.
Görüntü gördünüz mü? Şirin bitti mi? Tamam, direkt açıklamaya geçecek. Direkt açıklamaya geçecek, bilgileri paylaşın.
Tamam. Arkadaşlar biraz geniş, bilmiyoruz ki. Ya. Siz diğer tarafa geçin.
Adnan sizde tamam mı?
Tamamdır.
Tamam. Biz hazırız.
Eski başkan, basın siz mi yapıyorsunuz? Ben o zaman bu tarafa geçeyim. Tut ver bir millet, ver bir millet. Ver bir alayım. Sen bana ver. He, he, hepsini tutacağım.
Saygıdeğer halkımız, değerli basın emekçileri, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, hepinizi partimiz adına saygıyla selamlıyorum. Sizler de yakında takip ettiğiniz gibi sekiz yıldan bu yanadır A K P M H P faşist iktidarı halkımızın iradesine dönük her dönem başvurduğu yöntem gasp olmuştur. Uyduruk davaları gerekçe yaparak her dönem bu halkın seçmiş olduğu iradeyi tanımamıştır. Ama halkımız da her defasında kendilerine ders verircesine sandığa gidip iradesini ortaya koyuyor. Bunun en iyi sonucunu otuz bir Mart seçimlerinde Van özelinde on dört belediyenin on dördünü de halktan yana, hakikatten yana baktığımızda hem hukuk, hukukun
Anayasa yok. Başlıyor muyuz? Evet, saygıdeğer halkımız, değerli sivil toplum örgütü temsilcileri, saygıdeğer basın, televizyonları başında bizleri izleyen değerli halkımız, otuz bir Mart seçimlerinde demokratik yollarla, meşru yollarla sandıkta bu halkla baş edemeyenler yargı tuzaklarıyla, yargı kumpaslarıyla bu halkın iradesine yeniden çökmeye çalışıyorlar. otuz bir Mart'tan hemen bir gün önce mazbata gaspı girişiminde hukuk, adalet, siyasi iktidarın emrinde bir karar vererek hem Y S K'nin hem de Yargıtay'ın yok hükmünde gördüğü bir kararı vererek Van halkının iradesini gasp etmeye çalışmışlardı. Buradan artık Türkiye halklarına hukukun ne kadar siyasi iktidarın emrinde ve emelleri için kararlar verdiğini anlatmaya gerek yok.
Adalet yok, hukuk yok, anayasa yok. Sadece ve sadece siyasi iktidarın isteklerini, emirlerini yerine getiren bir yargıyla karşı karşıyayız. Bizim hakkımızda açılan davaların kumpas bir dava olduğunu, siyasi kararlarla, talimatlarla bu davaların açıldığını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye hükümetini ağır bir şekilde mahkum ederek teyit etmiştir. <clears throat> Dolayısıyla bugün siyasi talimatla teşebbüsten verilen bu cezada siyasi saiklerle verilmiştir. Bilirkişi raporları, askeri tanık beyanları bu davanın kumpas olduğunu teyit etmiştir. Buna rağmen yeniden Van halkının iradesine çökmek için, buna zemin hazırlamak için siyasi iktidarın emriyle bugün yeniden hukuksuz bir ceza verilmiştir. Bizim için önceki kararlarda olduğu gibi bu karar da yok hükmündedir. Van halkının utanmadan iradesine çökmeye çalışanlar, Van halkının otuz bir Mart'ta nasıl görkemli bir şekilde iradesine, hukuka, adalete sahip çıktığından ders çıkarmayanlar,